Adam intihar etti ya. Yazık ama olsun. Aa dur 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 dur. Yakaladık yakaladık yardır. Ah! Öldü. G G. Merhaba arkadaşlar, ben bygamer. Bugün sizlerle Primal Carnage oynayacağız. Hemen şuradan göstereyim. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. Dinazor ve insanların savaşı. Savaşacağız işte birbirimizle. Evet, hemen bir server'a girelim. Ee, bir tane server bulalım. Ha. Çok fazla kişi olmasın yani, yirmi kişi oynanmıyor yoksa. Evet arkadaşlar, ee, bu arada bugün, yani bu videodan sonra e, Talhalarla e, Garry's Mod şeyi de çekeceğiz. Videosu da çekeceğiz. Saklambaç oynayacağız. Evet, bayağı eğlenceli olacak. Hemen geliyor bu arada, oyun başladı ve biz ne olalım? Pompalı, yani kızılderili olalım. Evet. üç ve dört atıyoruz arkadaşlar. Evet, dinozorlar nerede? Bunlar bizim adamlarımız. Şu sarı gözükenler, fakat dinozorlar yok. Ne bulduk? Allahu Ekber. Lan. Dur, birini getirdik. Tamam, biri daha gitti. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun oğlum, gel. Bekle az, mermi değiştirecek, ondan sonra gel. Lan lan lan, burada lan. Bak göte bak. Gel buraya gel. What the? Bekle bekle, bende o. Sakin. Lan. Hayvan oğlu hayvan, gel. Ne yapıyorsun lan? Bakalım etrafta dinozor var mı, yok. Bu arada bizim bir tane daha özelliğim var. Sadece ateş etmiyoruz yani. Şöyle bir şey ateşliyoruz ve bunu ateşleyince bizi göremiyor. Evet. Ee, kıpkırmızı oluyor onun ekranı böyle atınca. Doğru düzgün göremiyor. Ya ben, benim en sevdiğim burada, Allah dur bulduk. Bu pompalı kızılderili. Lan.
Bende o. Şuradan canımızı dolduralım. Tamam, doldurduk abi canımızı. Etrafta var mı yok. Ee, Garry's Mod e, diyordum, oyuna başladık falan. Baya eğlenceli bir video olacak. Saklambaç yani Garry's Mod'da baya e, eğlenceli bir mod. Tutulan bir mod. Bu arada dinozor yok. Ha, e, bir de The Witcher üç arkadaşlar bayağıdır videosu gelmiyor. E, nedeni de şu an e, C S G O'ya fazla tutulmuş olmam yani. Çoğunlukla C S G O oynuyorum. Bayağı yapıştım yani. Ya, o yüzden başka oyun oynayamıyorum. Bir de The Witcher'dan biraz sıkıldım. Evet arkadaşlar, e, başka S V'ye geçtim. E, bir dakika bunu. Heh. Başka S V'ye geçtim. Orada server kapandı. Hemen başka S V'ye geçip devam ediyoruz. Hemen önümüzde de T-Rex var. Yapacak hiçbir şey yok. Öldük. Şu da niye çıktı? Anlamadım. Evet. <clears throat> Ee, şey, The Witcher'dan bahsediyorduk. En son server kapandı. Ee, video kapandı öylece. Ee, oynadıkça işte The Witcher oynadıkça e, videosunu atacağım. Büyük ihtimalle bugün oynarım. Ee, yakında gelir videosu paylaşmış olurum. Şu şeyi bir yıkabilsek çok iyi olacak. What the fuck. Gel de gel gel. Ah! Aha yakaladı sıçıyor. Ah. Evet, orada mermin. Aha dur dur dur. Yakalaş. Tamam, bu gitti. Hadi abi, hadi hadi hadi. Dinozor neredesin lan? Siz kim şekilsiniz? Gel gel. Abi şu an korktum. Her yerden çıkabilirler çünkü. Yani bizimkiler buraya toplamış. Dur dur, orada ne var? Bak neye bak. Ha. Lan. Tamam, indirdik.
Tamam tamam, sakin sakin. Şurada bir iyi. Hay sakin. Tamam. Tamam, bu da bizde. What the fuck abi, ne yapıyorsun? Sakın sakın. Tamam. Çık çık çık. What? Tamam, o da gitti. Abi benim hemen burada can doldurmam lazım. Az bekleyin. Sabır sabır. Ah! What the fuck? Daha yeni doldurdum ben hocam.
I'm going for supplies.
Tamam. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Abi ya. Aa! What the fuck? Abi. Ne yapıyorsun? What the fuck, şuraya sakla. Çıkamıyoruz Allah. Abi abi. Heh, bir tane vurdum. Gel gel. Şunları öldürmek en kolay abi. Hem kaçamıyorum. Kaçtı ite bak, nasıl kaçtı. İnadına yaptı bildiğin. What the fuck? Aa! Aa! Ben de bağırıyorum. Kaç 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 kaç. Ah yedik. G G. E başka bir şey olalım, ne olalım? Hmm. Sniper sniper. Çarp direkt şimdi hadi. What the fuck? Ne, ne oluyor abi yer? Yer gök titriyor ne? Hop! Abi beni nasıl buluyorsun ya? Ölecek ölecek. Dur şunu al. Ah nerede doğulur ya? Ne olur abi. Oo birinde altı patlar, birinin bir elde deagle. He dur, bunu hatırladım. What the fuck? Ah! Ah! Ne var ya öküz? Oo bunda da el bombası var. Sen orada doyamayacaksın abi. Yapacak hiçbir şeyin yok senin.
What the fuck? Bu şey yapınca hareket etmiyormuşlar. Bir de şuna bakalım, makinalı. Bunda bomba da var ha. Dur bakalım. Bununla indireceğiz. O iti. Lan. Öl ananı. Bak. Ya en iyisi pompalı be ya. Harbi en iyisi pompalı. Dur dur dur. Allahu Ekber. Aa, altıma sıçtım, altıma. Abi lan eyvallah. Koş abi koş şuradan.
Eyes open. I need ammo.
Mermi mi? Bu mermiymiş. Yardır Emre, can bul. Hoş. Şuradaydı can. Neredeydi lan? Koş abi, durma, öleceksin durursan ya. Burada değil miydi lan? Abi. What the fuck? What the fuck? Ölmedi. Aa! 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 O kazandık lan. Vallahi kazandık ha. Şimdi takımları değiştirelim. Gel biraz da dinozor olalım. Evet arkadaşlar, hemen dinozor alalım. Şimdi dinozorlu bir adamdan hemen T-Rex olmamız lazım. Hadi. What the fuck. Hadi. Açıl. Açıl olacağım, açıl. Açılsana it. Oldun mu? Oldum lan. Dur lan, Allah belanı ya. What the fuck. Neyle kilitliyorduk lan? Bir dakika hemen bakayım. What the fuck, her şey açık burada. Neyle anlıyoruz lan? Reload Q. Oraya. Koş abi. Gidelim bakalım var mı birileri. Ay ananı. Şu şey bug'a girdi. Neyse.
Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle oluyor. Bak atıp durma şunu. Oh yeah, ezdim adamı. Ölüyorum lan. What the fuck? Ya abi şu niye bug'a girdi? Ölmem lazım. <clears throat> Hemen can yeri de buluyor. Şurada mı? Yok orada mermi. Lan! What the? Oh. What the fuck ya. Abi ciddi misin? Kaç. Bak abi. Abi o bug'a girmesi şu an canım böyle olmaz. Sus. Abi nerede? Yemek yeri. Aa şurada şurada şurada. Oh kopar. Okey tamamdır. Artık yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle aslında kopturabiliriz. Shift'e basınca oluyor da ardında shift up yapınca şeye geçiyor. Tava bası tutunca bu kapanıyor şu an. Normalde açık olması lazım. Yani tava bası tutunca açık olması lazım. Yani tava bası tutunca kapanıyor. Ya sen kim şekilsin ha? Bekle adamların yanına gideyim, korkutmak için anıracağım. Anırdım. Hoya uçağın üstünde mi geziyorum ben? Abi orada mı adamlar lan? Aa burada lan. What the fuck? Oy. Yedik. Şimdi ayaklarını titreteceğim.
Ye ye ye. What the fuck. Git abi git, ne yapıyorsun? Ya iyi tamam. Abi herkes bir yerden geçmeye çalışıyor. Ne yapıyorsun? Nasıl iştir o? What? Adam adam adam. Bekle dur, ben yiyeceğim seni. Yani yardım ediyorum direkt ben. What the fuck, öldü mü? Evet. Ya ne atlıyorsun sen tepeme mi? Sen babanın tepesine ne işin var senin? Ha? Sen in lan aşağı. Şimdi adamları çok gizli bir şekilde yakalayacağım, izleyin. Evet, burada değiller, yakalayamadım. Hayırlı işler. Ulan. What the... Dayı neredesiniz siz? Lan! Adam yok. What the fuck? Heh. Adamların ayaklarının bağlarını çözeceğim hadi. Abi nereye gitti? Lan! yüz elli kişi yakalayamadık adam. Oh eyvallah. Karnımızı da doyurduk. Yılan adam yedikçe can da artıyor mis. Tabii. Yapacak hiçbir şeyin kalmadı senin. Sen öleceksin de biz mi öleceğiz oğlum bilmiyorum. Şunun ayaklarını ah bağırarak öldür. Ben yakala şu ağzını. What the fuck, ölüyoruz. Abi yememiz lazım birini. Abi şu an bu açık kalacak ama şunu yakalamam lazım. Hatta Hatta abi hayır sıçayım. Aha öldük.
Bu sefer uçalım. Uçan adam Emre. Hayır. Yardır. Hop. Dayı. Bunu yakalayıp havaya uçurmak çok güzel. Öyle yapacağım. Hatta. Ah! Lan yakalayamadım ha. Lan! Ah! Kaç. Dayı ne oldu? Hayırdır? Bir şey mi var orada? Şurada şurada. Lan nasıl yakalayamadım? Abi. Are you ciddi? What the lan? Aa! Kaç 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 kaç. Lan kaç oğlum kaç. Ah! Bak niye öldürüyorum? Ben onu tam yakalayacaktım. İlk defa birini yakalayacağız şimdi. Bir sabret, öldürme ya. Abi yakalattırmıyor ki. Ezip geçiyor siz. Ona öldü lan adam. Nasıl öldü? What the... Aa düşüyor. Mayday. Mayday. T-Rex'ten yardım istiyorum. Mayday. What the fuck. Hadi. Abi nerede adam? Bağırıp duruyorsunuz. Adamın yerini söyle. Kafata. Yok abi burada adam. Burada mı? Kendine bomba attı geri zekalı, onun yüzünden benim bir canım gitti. Adam intihar etti ya. Yazık ama olsun. Aa dur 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 dur. Yakaladık yakaladık yardır. Ah! Öldü. G G. Tamam, birini yakaladık. Şuraya inip şunu yiyelim. What the fuck, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dayı? Sen iyi misin? Kendinde misin? Yesene! Tok musun? Nesin lan? Heh, iyi.
Abi. Şurada bir kırmızılık var. Adam buradan kopturmuş. Şurada. What the? Aa! Aa, kop lan kop. Lan geri zekalı niye düşüyor? Oh. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Ben de o. Ya geri zekalı bak, bizim adam bana çarptı, bir bok yapamadım. Ben gidip can dolduracağım. Ya abi. Oh mis. Mis gibi et, taze taze diyeceğim de. Değil. yüz yıllık et. Çürümüş. What? Şurada mı adam? Nerede abi adam? Ha şurada. O adamı ben elime geçireceğim şimdi. İzliyoruz. İzliyoruz. Ah! Kazandık ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Ee, güzel bir Primal Carnage oynadık. Carnage yalnız, tamam. Ee, daha fazla uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu sevdiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla video için abone olun. Lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.